Diyarbakır programımızın açılışını 10 Gözlü Köprü'de yapmıştık efendim. Gezdik, dolaştık. Çay içmeye karar verdik. Başlangıç noktamıza geri geldik. 10 Gözlü Köprü, Dicle ve mevsim kış olmasına rağmen yine yemyeşil bir alan. Tam kafama göre biriyle tanıştım burada. Tam kafama göre. Şurada çayımızı içerken dışarıdan biri görse diyecekti ki bizi, bunlar biraz sonra birbiriyle kavga, dövüş başlayacak ama güzel bir dost edindik burada. Kendisini sevdim. Niye sevdim biliyor musunuz? Bakın şu görmüş olduğunuz alan var ya, Hüseyin abi tabii Neslihan da dikkat edecek. Bak şu görmüş olduğunuz alan. Karşısı. Biz hep ne diyoruz? Ülke çok güzel. Ülke cennet ve bu ülke hepimizin. Ama kıymetini bileceğiz. Nasıl yaptın buraları bu hale getirdin ya? Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Baş göz üstüne geldiniz. Memnun oldum.
Nasıl yaptın buraları ya? Neydi buralar?
Buralar çöplük halindeydi. Nasıl çöplük? Bireysel değil, bütün şehrin çöplüğü yıllarca çöp olarak, çöplük alanı olarak burayı tercih etmişler. Köprünün dört tarafına çöp ve 1 kilometre uzunluğa doğru gittiler. Çöp, hepsi çöp.
Devlet destek oldu mu sana?
Evet,
Önemli bir soru.
evet. Şimdi yıllar önce kimse destek olmadı ama kaç yıldır destek olmaya, o nasıl destek? Maddi destek değil. Maddi destek hiç kimse bana yapmadı. Resmi destek bazı yerlerde oldular yani. Doğru konuşmak lazım.
Ha, o zaman yani destekli olduğu zaman her şey daha kolay oluyor.
Evet. Sağ olsun bu ülkede çok değerli insanlarımız vardır. İnşallah Allah'ın izniyle daha da bu iyi insanlarımız daha da çoğalacaklar. Çünkü isteğimiz budur. Biz ne kadar Diyarbakırlıyız, o kadar Ankaralı, İstanbulluyuz. Bizim için ülkemiz, ülkede yaşayan insanlarımız, yani bizim tek amacımız insanlarımızın huzur içinde yaşamasıdır ve insanlarımız her güzelliğe layıktır ki biz bu mücadeleyi verdik. Bugün burayı önce Diyarbakır'a sonra ülkemize kazandırdık.
Burada bu arada kaç lira geldik? Bir kahvaltı veriyor musun?
Evet. Veriyoruz nasıl?
300 lira mı kahvaltı?
Yok abi.
200.
250 lira.
Kişi başı.
He kişi.
Peki iki kişi gelip bir kişilik kahvaltı alabilir miyiz? Hadi doğruyu söyle.
Alabilir.
Vallahi.
Alabilir.
5 kişi geldi, 3 kişilik kahvaltı istedi.
Alır. Nasıl alır?
Kahvaltıda çay istediğin kadar mı?
Çay zaten demliktir bizim.
Bitti.
He? Bitti, ek yaparız mı? Ne olmuyor?
Parayla mı?
Yok abi.
Bak ciddi soruyorum ha.
<laughs> Yok, parayla değil.
Allah aşkına.
Diyor ki bu benim. İmkanı var mı Hüseyin abi? Ya oğludur ya Photoshop'tur ha. Huyunu öğrendim. Yaşlılığı asla kabul etmiyor ama işin şakası bir yana gerçekten hani çok özür diliyorum.
Kesinlikle. Evet. Evet.
İt bağlasan durmaz denilen yerler vardı ya. Öyle bir yere uğraştı. Öyle ailesiyle beraber cennete çevirdi.
Abi tek burası değil, bir alana gidelim, daha güzel şeyler olacak Allah'ın izniyle.
Ona baharda geleceğim.
Evet.
Çiçekler açtığında geleceğim.
Abi bir alanı gezelim, ne güzel şeyler. Böyle bir çim alanı oluşmuş ki.
Çay kaç lira çay? Çay kaç lira çay?
Çay 150 lira.
Bir bardak çaya 150 lira diyor.
Yok. Yok.
İşte hani misafirperverlik.
<laughs> Demlik yahu.
Ha, kaç bardak çıkar?
Demlikte 20 bardak çıkar.
Kaç lira yapıyor? 7,5 liraya geliyor tanesi. He, tamam.
Odur.
O zaman anlaştık.
<laughs> Bak demlik orada bak.
Yemek ne var sende? Yemek ne var sende?
Yemek şu anda sezonu kapatmışız ya. Yemek izgara çeşidi var. Her şey var. İzgara çeşidi sezonda.
Şimdi fiyat soramıyorum. Yeni sezonda ete zam gelirse ona da zam gelir.
Evet. Ne, o belli olmaz.
Çay için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ama bu bak Allah aşkına bak gidiyorum ben. Şöyle bir dönsene abi.
Evet.
Kesinlikle sen değilsin. Bu senin oğlundur ha.
Kesinlikle benim. <laughs>
<laughs> Abim çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum.
Allah razı olsun.
Bak Rabbim bu mücadeleyi, bu insanlık örneğini herkese nasip etsin.
Şimdi sen böyle dedin ya, ben en az 20 kişiyi buraya sana misafir yollayacağım, göreceğim.
İşte dostum bak, vatanseverlik, Diyarbakır severlik iki dudak arasında olmaz. Pratikte olur. İşte pratik de budur. Bak bir dinle. Bak. Abi.
İlla o resmi gösterecek bak. Eski halini illa gösterecek.
Yok yok. <clears throat> Yok. Bak. Şimdi bu 10 gözlüdür. Bak. Görüyorsun. Bu şu an burası. Sadece burası. Bak. Karşıya bak. Bak. Çöpe bak. Bak eski haline bak. Eski haline bak. Bak fotoğrafta belli bak.
Ben gidiyorum. Sen Hüseyin abiyle baş başa kal, ben gidiyorum.
Görüyorsun. Ha. Şimdi gerçekler neyse.
Bana ızgara da yok dedi. Mutfak da kapalı. Ben gideceğim lahmacun yemeye ya.
Bak. Bak abi. Şimdi eski haline bak. Bak. Yeni haline bak. İşte Diyarbakır severlik budur. Her şey para değil değil. Tek dileğimiz insanların huzuru içinde yaşamasıdır.
Hadi görüşürüz. Bir tek dileğim var. Mutlu ol yeter. Görüşürüz.
Siz de mutlu olun. Ne mutlu sizin gibi insanlar vardır dostum.
Eyvallah abi. Serseran, Serçavan.
Serçam Neşi, teşekkür ederim. Saygılar.